Unreal Engine kullanıcılarının yarattığı Epic Games'in biz için satın aldığı 3 adet ücretsiz paket ile birlikteyim. Bu paketleri Mayıs'ın 6'sına kadar tamamen ücretsiz bir şekilde Fab üstünden alabiliyorsunuz. Paketler ise 1850 ortamında bir posta ofisi, bir erkek bir kadından oluşan paralı askerler ve oyun içi screenshotlar alabileceğiniz sine kamera. Gelin bu paketlerin detaylarına bakmadan önce paketleri nasıl satın alabileceğinizi göstereyim. Öncelikle tek tek paketlerin içerisine giriyorsunuz. Ardından buradan Buy Now diyorsunuz. İsterseniz Personal, isterseniz Professional seçebilirsiniz. Fark etmez, lisansları her türlü ikisinin de lisansına sahip oluyorsunuz. Add to Cart diyorsunuz. 3 adet pakette sepetinize eklendikten sonra checkout diyeceksiniz. Toplamda 21.153 TL değerindeki paketleri ücretsiz alacağınıza dair bir bilgilendirme ekranı var. Burada Place Order'a bastığınızda bu paketler hesabınıza eklenmiş olacak. Artık ömrünüz boyunca istediğiniz projede, istediğiniz oyunda gönül rahatlığıyla bu paketleri kullanabileceksiniz. Gelin şimdi paketlerin detaylarına bakalım. Öncelikle 1850 Post Office, orta çağda geçen, terk edilmiş ve köy havası olan bir paket olduğundan bahsediyor. İçerisinde 262 taneden fazla static mesh, tamamen modüler bir şekilde kurulabilen bu dünyayla kendi binalarınızı da oluşturabileceksiniz. Görmüş olduğunuz bütün foliage'larında bir kütüphane esasında tanımlandığını ve başka projelerde de rahatlıkla kullanabileceğinden bahsetmişler. Aynı zamanda da projenin 5.0 ile beraber tekrardan yapıldığını ve Lumen ışıklandırmayı desteklediğini de geliştirici ekip aşağısında belirtmiş bu asset paketinin. Ayrıca gece, gündüz, puslu ve gün batımı gibi birden fazla da ışıklandırma setup'ı var. İncelenebilir. Gayet güzel bir paket gibi görünüyor. İkinci paketimizde bir erkek ve bir kadından oluşan skeletal mesh'ler, karakterler. Karakterlerimiz Game Ready olarak tasarlanmış ve Unreal Engine 4 rig ile riglenmişler. Aynı zamanda karakterlerimizin yüzleri de Live Link uyumlu, yani iPhone'unuzun kamerasını kullanarak ya da uygun bir setup kullanarak yüz animasyonlarını da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Karakterlerimiz tamamen modüler. Kafaları, sakalları, saçları, vücut parçaları, kıyafetleri, ayakkabıları ve aksesuarları rahatlıkla değiştirilebiliyor. Ve geliştirici aşağıda ELS, Lyra ve Game Animation Sample gibi projelerle nasıl kullanabileceğinizi de göstermiş bu karakterleri. Gayet güzel bir paket olarak görünmekte. Üçüncü paketimiz ise Cine Cam. Oyun içi kamera ayarlarınızı rahatlıkla değiştirebileceğiniz bir framework. Focal length, focal distance, aperture, onun dışında renk ayarları, kamera uzaklıkları, FOV gibi bütün ayarlarla oynayabiliyoruz. Otomatik olarak bir objeyi takip etmesini de sağlayabiliyoruz. Bütün keybind'ları customize edilebildiği gibi otomatik olarak fokuslandırma da yapabiliyoruz projenin içerisinde.
Tatlı bir proje eklenip projelerinizde kullanılabilir. Normalde biliyorsunuz eskiden bu projeleri indirirdim, incelerdim ancak uzun süredir asset incelemeleri yapmıyoruz. Sizce asset incelemelerine devam etmeli miyiz? Yorumlara lütfen önerilerinizi ve düşüncelerinizi yazın. Dediğim gibi 6 Mayıs'a kadar vaktiniz var. Almak için çok kısıtlı vaktiniz var. Artık 2 haftada bir 3 tane asset veriliyor. Bu sebeple bu tarz assetleri kaçırmamak için takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın.